Son zamanlarda özellikle bu dediler ya, İlber Hoca şeyini kesti.
Tarafını tespit et.
Tarafını tespit etti, ihanet etti filan diye.
Ne tarafını tespit etti, nedir, ne tarafı?
Yani milli mesele...
Peki onların ne tarafı oluyor?
Devletçi olmuşsun sen, mesele o.
Yani şimdi ne devleti ya, herkes devletçi.
Yahu.
Hayır, yani şu var mesela, Ermeni meselesinde siz çıkıp Türkler Ermenileri katletmedi diye mi oldu bunlar?
Evet. Katletme demedim, bu bir katliamdır. Mukatele, karşılıklı.
Hı hı.
Burada jenosit başka şeydir.
Hı hı.
Yani Alman devleti namusunu kurtarmak için ve sivil kuruluşları da hiçbir şekilde solla alakası olmayan bir takım vakıflar inanılmaz açılımlarda bulunuyorlar. Ders kitapları işine el atıyorlar bütün dünyada demokrasi adı altında.
Niye?
Çünkü efendim Holocaust, yani Yahudi ırkına yaptıkları şey hakikaten silinmez bir rezilliktir.
Hı.
Silinmez bir rezilliktir. Yani Goethe'nin, Schiller'in, işte Elisabeth Schwarzkopf dinletti yani. Wagner'in, Strauss'un, Rilke'nin, daha say say tarihçilerin, Mommsen'in halkı, onlarla övünen insanlar.
Rilke'nin.
Das Volk der Dichter und Denker denirdi. Şairlerin ve düşünürlerin halkı. Bu Dichter'le Denker'i Doktor Kraus, Richter und Henker yaptı. Yargıçlar ve cellatların halkı yaptı. Bu yeni nesilleri çok sarstı. İlk önce harpten sonra bu kadar şeyin farkında değillerdi ama benim yaşımdaki ve benden gençler tabii, harp sonrası jenerasyon, Amerikan işgal kuvvetleri bir eğitime çok önem verdi.
Hı.
Yani antidemokratiksiniz ve ırkçısınız. İşte bu Yahudi işini yaptınız. Bu telkin edildi. Yani bu Alman halkının uzlaşması da değil, yalan. Alman halkı kendi tarihiyle bağdaşmış, barışmış. Yok öyle bir şey yani. Nürnberg'de olan bir şey. Ne barışması ne bağdaşması. Başkası.